Eski manken Ebru Şallı'nın kocası Uğur Akkuş'a ulaşmaya çalışan haciz memurları karşılarında Şallı'nın eski eşi Harun Tan'ı buldu. Eski manken Ebru Şallı'nın kocası Uğur Akkuş bir bankadan çektiği otuz milyon lira kredinin bir milyon beş yüz bin lirasını ödeyemeyince hakkında icra işlemleri başlatıldı. Haciz işlemleri için polis ve avukatlar Akkuş'un Arnavutköy'deki iş yerine gitti. Ancak Uğur Akkuş'un iş yerinin kapalı olduğu görüldü. Bunun üzerine Ebru Şallı'nın adresine gidilmesine karar verildi. Ebru Şallı'nın kayıtlarda görülen Beşiktaş'taki adresine gidildiğinde ise haciz memurlarına kapıyı Ebru Şallı'nın eski kocası Harun Tan açtı. Yapılan incelemede Ebru Şallı'nın Harun Tan'dan ayrıldıktan sonra ikamet kaydını değiştirmediği tespit edildi. İcra memurları ve avukatları adreslerde tutanak tuttuktan sonra olay yerinden ayrıldı.